2024 yılının sonuna geldik ve 2025 yılına artık girerken vakti geldi. 2024'te en çok vakit geçirdiğim ve sevdiğim oyunları burada sıralayacağım. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Burada bir sıralama yapacağım dedim ama aslında tam da sıralama yapmayacağım. Aklıma gelenleri böyle listeledim ama yani hani hakikaten işte bunu daha çok sevdim, şunu daha çok sevdim ya da işte ne bileyim şu türde bu daha iyiydi vesaire falan gibi bir ayrıma gidecek vaktim de olmadı. Bir de gerçekten arkadaşlar Pokemon kapıştırır gibi oyun kapıştırmaktan da çok sıkıldım. O tarz sıralamalarda günün sonunda ne kadar adil olursanız olun çok sevdiğiniz, çok keyif aldığınız bir oyuna illaki haksızlık etmiş oluyorsunuz. Biliyorum daha bir albenisi oluyor işte öyle hani çok seviyoruz kavgayı, gürültüyü. O onu dövdü, o onu tokatladı vesaire falan muhabbetlerine. Eyvallah biliyorum. Albenisi de var. Ben de zaman zaman insan olduğum için tabii ki kapılıyorum gidiyorum o mevzuya ama bu sene gerçekten güzel de oyunlar oynamış olmanın getirdiği bir şeyle aklıma geldikçe oyunları yapıştıracağım, geçeceğim. Zaten açıklamada hem dakikalarını hem de oyunların listesini de bulabilirsiniz. Hangisiyle ilgileniyorsanız ya da merak ediyorsanız doğrudan gidebileceğiniz bir dünya da var. Dolayısıyla böyle oyunları seven insanlarla oyunlara odaklandığımız bir video olacak diyebilirim. 2024'ün de benim için özeti olacak bir yandan. Lafı daha fazla uzatmadan oyunlara geçeceğim. Ancak öncelikle bu videomun destekçisi olan İtopya'dan size bir mesajım var. İtopya.com'da yılın son süper kampanyası 31 Aralık'a kadar devam ediyor. Hazır kasalar, bilgisayar bileşenleri, monitörler ve nice oyuncu ekipmanlarında avantajlı fırsatlar bulunuyor. Stoklarla sınırlı olan bu kampanyada ihtiyacınız olan bir ürün varsa İtopya.com'a uğramayı unutmayın. Ayrıca adımla hazırlanan bu görmüş olduğunuz Orhun Kayaalp Thunder kasası AMD'nin donanım gücünü arkasına alan bir oyun bilgisayarı. Gigabyte RX 7700 XT ekran kartına sahip olan bu bilgisayar hem 1440p'de yüksek çözünürlükte kaliteli grafiklerde oyun oynatıyor hem de 1080p çözünürlükte rekabetçi oyunlarda yüksek FPS alabiliyorsunuz. AMD'nin FSR teknolojisiyle görüntü ölçeklendirerek yüksek FPS'lere ulaşabiliyorsunuz. Daha fazla FPS arttıran HyperX'i de tek tıkla aktif edebiliyorsunuz. Bunun yanında 12 GB'lık bellek kapasitesine sahip RX 7700 XT ile VRAM sıkıntısı da yaşamıyorsunuz. AMD Ryzen 5 7600X 6 çekirdek 12 iş parçacığına sahip işlemcisi de 5.3 GHz'lik turbo frekansıyla oyun ya da video edit fark etmeksizin yüksek performansı bize sunuyor. Gigabyte B650M S2H anakart uygun bir fiyatla yeterli bağlantı seçeneklerini ve donanım desteklerini bize sunabiliyor ve donanımlarımıza ev sahipliği yapıyor. Sistemde G.Skill 16 GB 5600 MHz DDR5 RAM kullanılmış. Uygun fiyat sunabilmek adına DDR5 RAM'lerde DDR4'lerde olduğu gibi bir dramatik bir tek kanal kullanım dezavantajı olmadığı için tek slot RAM kullanılmış. Ama dilerseniz satın alırken özelleştirme kısmından aynı RAM'den bir tane daha ekleyerek 32 GB'a çıkartabilirsiniz. Depolama tarafında bilindik markalardan Western Digital'in SSD'lerinden 1 TB kapasiteye sahip bir SSD kullanılmış. Tüm bu bileşenler Bitfenix marka hava akışını kolaylaştıran mesh tipi şık kasa içerisinde toplanmış ve sisteme yine Bitfenix'in 600 Watt 80 artı bronz bir güç kaynağı güç veriyor. Bu sistem ve daha pek çok farklı hazır kasa sizi İtopya.com'da da bekliyor. Yılın son süper kampanyasının 31 Aralık'a kadar devam edeceğini bir kez daha hatırlatayım. Ve hadi gelin oyunlarla ilgili konuşmaya başlayalım. Prince of Persia The Lost Crown ile hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Birazcık da sürpriz olan bir oyun oldu bu. Tabii ki yeni bir Prince of Persia oyunu her zaman bizi heyecanlandıran bir şey oluyor ama çok uzun zamandır görmediğimiz ve Assassin's Creed serisinin önüne geçtiği bir seriydi kendisi. Nasıl bir değişiklikle gelecekler de tekrardan hani iki oyun serisi birbiriyle çakışmadan karşımıza çıkacak diye düşünürken iki boyutlu şahane bir aksiyon platform oyunuyla karşımıza çıktılar. Metroidvania yapılarını da çok güzel tasarlamış olan ve açıkçası Ubisoft son yıllarda bana kalırsa en dikkate değer oyunlarından bir tanesini yaptı ve 2024'de böyle başlattı. Oynarken büyük keyif aldım. Zaten hani Let's Play serisinde yaptım. Let's Play kanalında da eğer göz atmak isterseniz oynayabilirsiniz. Gerçekten bu yıl oynayabildiğimiz en kaliteli iki Metroidvania oyundan bir tanesiydi kendisi. Balatro bu senenin bağımlılık yapan oyunlarının başında geliyor ki zaten hani senenin en başarılı bağımsız oyunu demek de yanlış olmaz. The Game Awards'ta da ödülleri kaptı. Hem de zaten yarıştığı her oyun ödüllerinde ciddi ödüller de almaya da devam ediyor. Poker'e roguelike öğelerini de getirip böyle bir oyun tasarlamak gerçekten de çok ilginç bir fikir. Geliştiren abinin de tek başına bunu yapıyor olması da ayrıyetten ilgi çeken bir şeydi. Hala oynamadıysanız, denemediyseniz oyunu oynayabileceğiniz hemen hemen her cihazda bulunuyor arkadaşlar. Telefonlarda falan da var yani ayrıyetten. Kesinlikle bir deneyin derim. Çünkü ya inanılmaz iyi iş başarmış ve başından da kalkamıyorsunuz ama yoğun dönemde de oynamamanızı tavsiye ederim. Gerçekten işi gücü bırakıyorsunuz diye uyarayım. Indiana Jones yine benim bu senenin sonunda çıkmış olan ve inanılmaz keyif aldığım oyunlardan bir tanesi oldu. Çünkü benim çok sevdiğim oyunlarda iyi yapılan bazı öğeleri burada da iyi yapmışlar. Nedir bunlar? İşte mesela Dishonored gibi, Deus Ex gibi oyunlarda hani yarı açık bir dünyada bol bol içerik doldurulmuş olan, kıyı köşeyi keşfede keşfede oynadığınız oyunlardan bir tanesi olmuş. Yani benim çok sevdiğim bir şeydir bölüm tasarımı ve o bölüm tasarımının içerisine yedirilmiş yoğun, kaliteli içerik. İşte Indiana Jones da bunu çok güzel yapıyor. Çok tatlı puzzle'ları var. Aksiyon da fena değil yani. Aksiyon tarafından övebileceğim bir yapısı yok ama işte gizlilik aksiyon tarafında gittiğiniz yanlarda tatmin edici bazı araçlar falan da size sunuyor ve keyif alıyorsunuz. En azından ben keyif aldım yani. Dolayısıyla gerçekten de bu sene biterken karşımıza çıkan ve hani Indiana Jones ruhuna da sadık kalmasından ötürü ekstradan artı puan toplayan bir oyun oldu Indiana Jones. Path of Exile 2 zaten benim gibi böyle Diablo 2'den beri çıkan her aksiyon RPG oyununu bağımlılık seviyesinde oynayan bir insan için kaçırılmaması gereken oyunlardan bir tanesiydi. Erken erişim olarak çıkmasına rağmen çok iyi içerikle geldi ve bu sene Path of Exile 1'in de bütün sezonlarında çok vakit geçirmiş bir insan olarak yeni bir soluk da oldu. Çok başarılı bir aksiyon RPG oyunu olmayı da bana kalırsa başardı daha bu aşamadayken bile. Tam sürüme çıktıktan ve işte zaten seneler boyunca desteklenmeye de devam ettikten sonra çok daha inanılmaz yerlere gidebilecek bir oyun haline geldi. Path of Exile 1'i biz hep böyle Diablo 2 varisi vesaire falan diye andık. Senelerce bu yüzden oynadık ve gerçekten de Diablo 3'ten 4'ten daha da Diablo 2 varisi olan bir oyundu. Bu saatten sonra çıkacak her aksiyon RPG oyununu karşılaştıracağımız oyun Path of Exile 2 olacak diye bilirim ben şahsen. Hem komplike yapısı var hem yeni başlayanlara da kolaylık sağlayan yapısı da var ama hani hiçbir şekilde hardcore yapısından taviz vermeyen bir oyun olmuş. İnanılmaz keyifle oynadım. Black Myth Wukong'a da çok kısa bir değinmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü hani gerçekten Çin tarafından böyle çok uzun süredir beklediğimiz ve beklentileri de ulan acaba bunlar patlayacaklar mı falan diye böyle bekletirken gayet kaliteli bir aksiyon oyunuyla karşımıza çıkmaları başarılı oldu. İlgi çekici bir hikayesi var. Zaten hani o toprakların mitolojilerinden etkilenen pek çok kaynak materyal de olduğu için hani hiç zorlanmadan taş gibi bir ilgi çekici hikayeyle de karşımıza çıkmışlar. Oynanışı da bayağı keyifliydi. İlerledikçe birazcık böyle yüzeysel kalmaya başlayan yanı vardı. Dolayısıyla daha çıktığı dönemde bile çok iyi ama yılın oyunu değil diye karşıladığımız oyunlardan bir tanesiydi.
Öyle de oldu. Yılın oyunu olamadı ama yılın aksiyon oyunu oldu ki onu da sonuna kadar hak ediyordu. Hades 2 bu sene çıkmasını çok beklediğim bir diğer oyundu ve çıkışı da açıkçası beklediğimden daha da şaşalı oldu. Şundan ötürü erken erişimde olmasına rağmen sahip olduğu içerik neredeyse ilk oyun kadar oynama süresi sunuyordu ve hala daha da hani sonuçta tamamlanan bir kısmı vesaire de vardı. Oyun hem yeni silahları, yeni bölgeleri, yeni tanrıları ve yeni Yunan mitolojisinden tanıdığımız yeni karakterleriyle ilk oyunda attığı temellerin üzerine daha da fazla bir bina inşa etmeye devam ediyor ve bunu da güzel bir şekilde başarıyor. Hikayenin nereye bağlanacağını görmek için tabii ki daha hala da tam sürümün çıkmasını bekliyoruz ve muhtemelen tam sürüme çıktığı zaman da ayrıyetten de bir daha konuşmak gerekecek. Şu anki haliyle bile bu sene çıkan en başarılı bağımsız oyunlardan bir tanesiydi. İlk oyunda sevdiğimiz formülü kaliteli bir şekilde genişleterek devam ettirmeye de çalışmış durumdalar ve bunu da ciddi bir şekilde başarmışlar. Let's Play kanalında da zaten onlarca bölüm oynadık. Beraber de tanık olduk aslına bakarsanız yeni ekledikleri şeylere. İlgilenenler varsa o tarafa da göz atmak isteyebilirler. God of War Ragnarok yani PlayStation tarafından PC'ye geliyor olmasından ötürü benim bu sene radarıma girdi ve oynayabildim. Dolayısıyla bu listede yerini alıyor ama yani ayrıca övmeye gerek yok. God of War 2018'de zaten inanılmaz kaliteli bir oyundu ve sonradan PC'ye geldiğinde de benim o sene oynadığım en iyi oyunlar içerisinde yerini almıştı. Bu şaşacak bir şey de değil. Ragnarok için de değişmedi yani. Oynayın, bayağı kaliteli bir aksiyon oyunu olmakla beraber çok tatlı bir hikayede anlatan bir oyun. Gerçekten ben oynadıkça Kratos'la Atreus'un ilişkisine falan da böyle bir bağlandığımı hissettim. Frostpunk 2 yine bu sene çok beklediğimiz oyunlardan bir tanesiydi ve yılın strateji oyunu olmayı da başardı bana kalırsa. İlk oyundan 30 sene sonra geçmesinden hareketle daha farklı oyun mekaniklerini de araştıracaklarını, keşfedeceklerini gösterdiklerinde bir şüpheyle yaklaşmadık da değildi açıkçası. Çünkü bir devam oyununda yenilik arayanlarla ilk oyunda sevdikleri şeyi arayanlar her zaman böyle bir farklı yaklaşabiliyorlar. Ama Frostpunk 2'de yeni gittikleri yönü çok da güzel bir biçimde ele aldıkları için yine bağımlılık yapan inanılmaz keyifli bir oyun ortaya çıkartmayı başarmışlar. Zaten böyle hani eleştirilen yanlarıyla alakalı da çok hızlı bir şekilde aksiyon alıp yaptıkları yamalarla düzelttikleri ve oyunlarını destekledikleri için de zaten hani takdire şayan bir yanları var. Frostpunk 2 gerçekten de iyi bir oyun olmasının ötesinde hani ilk oyunda yaptıklarımızı biraz daha iyi yapar, milletin parasını alır geçeriz yaklaşımında olmaması sebebiyle de sektöre aslına bakarsanız ders niteliğinde bir oyundu. Benim de büyük keyif alarak oynadığım bir oyun oldu bu yıl. Nine Sols az evvel Prince of Persia'dan bahsederken bu yılın çıkan en iyi iki Metroidvania'dan biri diye bahsetmiştim. İşte diğeri de Nine Sols arkadaşlar. Birkaç sene evvel bir demo festivalinde denediğim ve hastası olduğum bir oyundu Nine Sols. Çünkü işte hani böyle Hollow Knight'ı andıran görselliğinin yanına Sekiro'daki Deflect mekaniğini de ekleyerek çok eğlenceli bir aksiyon vaat etmeyi başaran oyun olmuştu Nine Sols. İlgi çekici bir hikayesi de var. Bu arada evreni falan da çok acayip. Tao Punk falan dedikleri bir temayı da işlemişler falan. Kaliteli bir oyun tasarımı da bulunuyor tabii bu arada. Her Metroidvania oyundan bekleyeceğiniz şekilde kaliteli bir tasarım var diye de ekleyeyim. Dolayısıyla iyi aksiyon arıyorsanız, güzel tasarlanmış bir Metroidvania arıyorsanız ve ekstradan da böyle ilgi çekici bir teması olsun diyorsanız Nine Sols bu sene oynayabileceğiniz en başarılı oyunlardan bir tanesiydi. Hemen arkasından Anomaly Agent'a bir değinmek istiyorum arkadaşlar. Anomaly Agent bu sene çıkan en başarılı Türk yapımlarından bir tanesiydi. Özellikle burada bahsetmek istememin sebeplerinden bir tanesi şu anda 2024 yılı içerisinde çıkan oyunlar içerisinde hani Metacritic skoruna göre sıralandığında ilk yüzde olan oyunlardan bir tanesi. Sadece PC tarafında bakarsanız ilk 50'de hatta olması gerekiyor. Tam rakamlara bakmadım ama önemli değil. Bu şundan ötürü önemli arkadaşlar. Editoryal olarak çok başarılı olarak addedilen ve değerlendirilen oyun sayımız az. Yok değil, az. Şu an bunun üzerine çalışmadığım için diğer oyunları sayamadım. Saymaya çalıştım, beceremedim ama önemli değil. Bakarsanız bulursunuz zaten, sıkıntı değil.
Ki bu sene zaten Türk oyunları için başarılı geçen bir seneydi. Liar's Bar gibi, Supermarket Simulator gibi ve nice daha şu an ismini saymadığım oyun gibi başarılı olan oyunlar da vardı ama globalde editörler tarafından da bu kadar sevilerek oynanıyor olması hani bize de şey düşündürdü. Ulan biz bu oyunu çok beğendik ama Indis yaptı diye mi beğendik acaba falan diye hani sağ olsun yorumlarda da herkes böyle arkadaşınızın oyunu diye övüyorsunuz falan dediklerinde ötürü kendimizden şüphe ettirmişlerdi. Öyle olmadığını biliyordum da bir insana bir şeyi bin kere söyleyince insan kendinden şüpheye düşüyor arkadaşlar. En azından ben düşüyorum. Öyle olmadığını biliyordum. Ekstradan da Metacritic puanıyla da bunu çok rahat bir biçimde kanıtlayabilir hale geldik. Gerçekten de bayağı başarılı iş yapmış olmakla beraber aslına bakarsanız iyi bir başlangıç oyunuydu demek de gerekiyor Anomaly Agent için. Çünkü şimdi Anomaly President'ı geliştiriyorlar. İlk oyunda belki eksik olan ve daha sonradan da işte geliştirilerek, cilalanarak yapılabilecek, daha iyi yapılabilecek olan şeyleri de yapacakları bir serüveni başlattılar. Yolları da açık olsun vallahi. 2025'in en çok beklediğim oyunlarından bir tanesi de Anomaly President. Tabii 2025'e çıkacak mı bilmiyoruz ama neyse, Anomaly Agent başarılı bir oyundu ve umuyoruz ki başarılı bir serinin de başlangıcı oldu. Hem Türkiye için hem de dünya çapında oyun dünyası için. Elinden bir kısa bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Üzerine çok konuşulan bir oyun değil bu. Biraz kıyıda köşede kalmış oyunlardan bir tanesi. Bir sandbox oyundu bu ve hani istediğiniz her şeyi yapabildiğiniz, yeteneklerinizi geliştirdiğiniz ve yapmak istediğiniz her şeyi hemen hemen yapmanıza müsaade etmesinden ötürü gerçek bir rol yapma oyunu deneyimi sunan bir oyundu. İyi bir sandbox rol yapma oyunu arıyorsanız kesinlikle göz atmanız gereken bir oyun. Bir inceden böyle bir Ultima Online havası da bulunan, oyun online değil bu arada, single player oynuyorsunuz ama Ultima Online'ın bazı mekaniklerine benzer mekanikler de barındırmasından ötürü benim ekstradan da dikkatimi çeken ve keyifli oynadığım oyunlardan bir tanesiydi. Tip ve yaptıklarımız olarak çok uymuyor olsa da mesela Kenshi gibi oyunlardan hoşlananların bir göz atmak isteyeceği oyun olabilir. O serbestlik var en azından. Hani tema olarak ya da işte mekanik olarak çok aynı uymuyor olsa da o serbestlik var elinde. Songs of Conquest ise bu sene çıkan ve hani Heroes of Might and Magic serisini seven insanların dikkatini çekebilecek bir oyundu. Bu oyunlardan çok bariz bir şekilde zaten geliştiricileri de kendileri de söylüyorlar, esinlenerek yapılmış bir oyundu ama kendine has bir takım mekanikler kullanmaktan da imtina etmiyordu ve bayağı da başarılı da kullanıyordu bunu. Eğer böyle hani sıra tabanlı strateji oyunlarından hoşlananlardansanız ve dediğim gibi Heroes of Might and Magic 3 özellikle sevenlerdenseniz Songs of Conquest'e de göz atmanızda yarar var. Animal Well ise bu sene çıkan en yaratıcı oyunlardan bir tanesiydi arkadaşlar. Oyuncunun elinden tutmayan, bir şey denediği zaman bunun karşılığını, mükafatını veren oyunlardan bir tanesiydi. Oyuncuyu sadece böyle bir noktadan diğer noktaya gitmekle sınamayan, bunu nasıl yapacağına dair de test eden ve denemek istediği her şeyde müsaade eden bir oyundu. Gerçekten oyun tasarımı olarak ders niteliğinde okutulması gereken oyunlardan bir tanesi oldu. Sumerian Six'ten bir kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Benim çok sık övdüğüm de işte Desperados 3 olsun, Shadow Tactics olsun ya da işte orijinal Desperados'lar, Commandos'lar vesaire olsun. O türdeki oyunları sevenlerin kesinlikle göz atması gereken bir oyun. Yakın zamanda işte Desperados 3'ü ve Shadow Gambit'i ve hatta işte daha da evvelinde Shadow Tactics'i yapan Mimimi Games'in kapanması sonrasında ben biraz karalar bağlamıştım. Ulan bu tarzda oyunlar yapan ekipler çıkacak mı falan diye. Hem bir yandan yeni bir Commandos oyunu gelirken bir yandan da Sumerian Six'in karşımıza çıkması bayağı güzel oldu. Çünkü hani hakikaten bayrağı devralmış ve götürüyorlar gibi gözüküyor. Son derece kaliteli bir Gizlilik strateji oyunu. Call of Duty Black Ops 6'dan bahsedeceğimi ben de açıkçası hiç düşünmüyordum ama arkadaşlar oyunun Game Pass'e gelmesiyle beraber hani sadece single player'ını oynamak isteyen insanların binlerce lira dökmesine gerek kalmayınca bir de üzerine single player modunu gerçekten de böyle güzel kaliteli yapınca bu listeye girmeyi hak etti. Çünkü arkadaşlar ne olursa olsun, hani uzun olsun kısa olsun fark etmez. Call of Duty'nin ve hatta işte o yıllara ait olan Medal of Honor'ın sinematik anlatımlı single player modu olan hani FPS oyunlarının, shooter oyunlarının her zaman gönlümüzde bir yeri oluyor. En azından işte hani 90'ların sonunda başladıysanız oyunculuğa ekstradan da yüreğinizde bir yer ediyor. Özellikle Call of Duty Modern Warfare 3'ün hani yeni gelen Modern Warfare serisindeki 3. oyunun ardından böyle yapılan eleştirilerden sonra böyle daha kendini derleyip toplayan, hem özünde senelerdir iyi yaptığı şeyi yapıp hem de birkaç tane yeni bir şeyler de deneyen bir oyun olarak karşımıza çıkması başarılı oldu. Ben büyük keyif aldım campaign'ini oynarken. Dolayısıyla anlattığım gibi first person shooter'lardan hoşlananlardandıysanız, senelerdir uzak düştüyseniz hani çok kolay da olmadığı için erişmesi, özellikle multiplayer oynamayanlar için Game Pass'e gelmiş olan Call of Duty Black Ops'a kesinlikle göz atın arkadaşlar. Büyük keyif alacaksınız bence. Pokemon Trading Card Game Pocket. Arkadaşlar bir mobil oyun burada yer alacak. Pokemon TCG diye aratırsanız telefonlarınızdan bulabileceğiniz kart oyununa ben gene gömüldüm. Beni gene böyle bir nostaljik hislerle de açıkçası yakalamış olan bir oyun oldu. Ki zaten hani Pokemon oyunlarını Game Boy'da oynadığımda da zaten çok seviyordum. Benim çocukluğumda hani PC'de böyle kart oyunu da vardı aslına bakarsanız. Sadece işte su Pokemon'u veya dövüş Pokemon'u alıp oynayabildiğimiz bir versiyonuydu ama çocukken vardı yani. Ben böyle hatırlıyorum ortaokuldayken 2000-2001 senesindeyken falan oynadığımı. O zamanlardan beri böyle içimde yer eden bir oyundu ve bayağı da güzel yapmışlar Pokemon TCG'yi de. Dolayısıyla böyle hani her gün giriyorum, paketlerimi paketlerimi alıyorum. Hatta ve hatta arkadaşlar aylık premium hesabını da aldım. Hani ekstradan günde bir paket fazladan gelsin falan diye o masrafı da yaptım yani. O kadar hem başarılı buldum hem de keyifle oynuyorum. Bahsetmeden geçmeyeyim istedim. Bu da işte son birkaç aydır benim hayatıma giren yeni bir bağımlılık da oldu. Warhammer 40K Rogue Trader'dan da bir kısa bahsetmek istiyorum. Aslına bakarsanız bu sene çıkan DLC'siyle beraber oynamayı düşünürken Warhammer ekibi bizzat kendisi çok şahane bir haberle de ulaşınca, ki o şahane haberin videosunu da yapmıştım arkadaşlar. Türkçe dil desteği geldi oyuna ki çok kritik bir dil desteğiydi bu. Hani şu anda pek çok yabancı dildeki oyunu biraz oyun oynayan insan her detayı olmasa da iyi kötü anlar, oynar, oynayabilir. Ama Rogue Trader gibi oyunlarda İngilizceniz yoksa gerçekten oynamanız imkansız hale geliyor. Çünkü çok fazla metin var. Hani oyun içerisinde de bu arada hani mekaniksel olarak da anlamanız gereken çok fazla skill vesaire falan olduğundan ötürü oynamanız imkansız hale geliyordu. Dolayısıyla Türkçe dil desteğinin olmasının inanılmaz kritik olduğu oyunlardan bir tanesiydi. Dolayısıyla senenin en güzel Türkçe dil desteği haberlerinden bir tanesiydi ve hani ben de açıkçası DLC ile dönerken bir de Türkçe dil desteğiyle beraber geri dönmüş oldum ve en güzel başarısı da şu oldu arkadaşlar. Ben senelerdir Warhammer evrenine her yeni oyun çıktığında bir giriş yapmaya çalışırım böyle, çünkü çok devasa bir evrendir, çok seveni de vardır ve ilginç de bir evrendir. Ama hangi oyunda denediysem ya bir yerden sonra sarmadı, sıkıldı, bıraktım. Rogue Trader'da bunu yaşamadım arkadaşlar ve Warhammer evrenine inanılmaz güzel bir giriş yapmış oldum. Oyunu oynamadığım zamanlarda böyle lore videolarını falan izlemeye başladım. Anlatabiliyor muyum yani? O kadar beni içine çekti. Kitaplarını da bulabilirsem böyle güzel. Kitaplarını da hatta böyle bir uygun fiyattan bulabilirsem alıp okumayı da düşünüyorum yani. İnanılmaz derecede güzel yazılmış bir evreni var. İlgi çekici bir yapısı da bulunuyor.
Dolayısıyla Rogue Trader hem iyi bir rol yapma oyunu olarak karşımıza çıkmasının yanında beni Warhammer evrenine de sokmayı başarabildiği için bu sene oynadığım en başarılı oyunlardan bir tanesi oldu. Bir de arkadaşlar 2024 ile alakalı son söylemem gereken bir şey var ki o da Nintendo Switch satın almış olmam. Bayağı uygun fiyattan bulunca ki 10.500 lira falan gibi bir fiyattan bulmuştum Nintendo Switch OLED'i. Satın aldım ve açıkçası uzun zamandır da hani aklımda olan bir şeyi gerçekleştirmiş oldum. Zaten böyle bir zaman zaman sık seyahat etmemden ötürü bir el konsolu da istiyordum. Çok iyi fiyattan da bulunca yakalayınca aldım. Ve şu anda pek çok bu yıl çıkan oyunları oynadığım gibi hani klasikleri de oynamaya, bitirmeye falan çalışıyorum. Çok fazla oyun olduğu için hani hepsini bitirmek mümkün olmadı tabii ki zaman da sınırlı olunca falan ama 2024'ün benim için oyun aşkımı da ateşleyen şeylerinden bir tanesi oldu Nintendo Switch ki Balatro'yu falan da bayağı onda oynadım ben. Elinin altında böyle bir şey olması ekstradan hani Balatro bağımlılığını da tetiklemiş oldu. Ama onun haricinde mesela Unicorn Overlord gibi çok değişik bir oyunu Tunca'dan duymuştum mesela ben bu deneme fırsatım vesaire falan oldu. Bu sene zaten bir Legend of Zelda oyunu daha da çıktı. Yani spin-off aslında. Zelda'nın kendisiyle bu sefer Link'le değil Zelda ile oynadığımız bir oyunda. Echoes of Wisdom mıydı ya? Önemli değil. Şu an ezberden söyleyemedim. Ama işte onun dışında Mario and Luigi Brotherhood, efendime söyleyeyim Paper Mario falan gibi oyunlara da girmiş oldum. Zaten klasikleri de yanına koyduğumda inanılmaz keyifli bir biçimde kullandığım bir konsol oldu. Açıkçası yani 2024'ü özetlerken bundan da bahsetmemek olmazdı. Tek bir oyundan bahsetmiş olamadım tabii ki. Hem klasikleri saydım hem bu yıl çıkan bir sürü oyundan bahsetmiş oldum burada ama sonuç itibariyle bu da önemli bir gelişmeydi benim için bu yıl. Epey de hani ciddiydim şey konusunda, oyunlara olan sevgimi bir kez daha hani alevlendirmiş olan bir konsol derken gerçekten abartmıyordum. Öyle bir deneyim oldu benim için. Sevgili arkadaşlar, özetle 2024'ün özeti benim için bu şekildeydi. Arada unuttuğum oyunlar falan olmuş da olabilir. Bayağı böyle bir not ala ala oynuyor olsam da bazen açıkçası bazı oyunlar gene gözümden kaçmış falan da olabilir ama hiç problem değil. Onları sizler yorumda bana hem hatırlatırsınız hem de kendi 2024'ünüzün özetini çıkartırken hangi oyunlardan büyük keyif aldığınızı yine benimle paylaşırsınız. Videoma destek oldukları için İtopya ekibine bir kez daha da teşekkür ederim. Ama şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim diye ekleyeyim. 2025'in hemen başında 2025'te beklediğim oyunlar videosuyla da yine bir araya geleceğiz. O videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.